Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gayb bilgisine her an muttali miydi?
Yani Hazreti Peygamber Efendimizin işte hakikati Muhammediye kavramı üzerinden, Nuru Muhammedi anlayışı üzerinden bazı tasavvufi eserlerde Hazreti Peygamber Efendimizin gelmiş gelecek her şeyi bildiğini, hiçbir şeyin onun bilgisinin dışında kalmadığını efendim söyleyenler olduğunu ifade ediyor ve Kur'an'da geçen inna arselnake şahiden ayetindeki şahiden kelimesinin de Hazreti Peygamber Efendimizin evet. bütün olaylara en ince detayına kadar şahitlik ettiğini, gördüğünü, bildiğini. Dolayısıyla Hazreti Peygamber Efendimizin gayba dair bilgisinin e, mutlak olduğunu ve her zaman kendisinde hazır bir bilgi olduğunu ifade eden böyle bir anlayıştan söz ediyor Bahattin kardeşimiz ve bu anlayışın yeri var mıdır, yok mudur? E, nasıl bakmamız lazım diyor.
Evet, bu
Bu soruda bu vesileyle cevaplanmış olur hocam. Böyle bir bilgi var mı Allah Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem?
hayır. Bildiğim kadarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ben geçmiş ve gelecek, olmuş ve olacak her şeyi bilirim, biliyorum şeklinde bir hadisi yok. Böyle bir ifade yok.
Yok. Zaten ayeti kerimede de bende gaybın bilgisi yoktur derken bu mutlak gayb bilgisiyle alakalıydı.
Evet, evet. Yani müfessirler de onu <clears throat> e, bu ayeti kerimeyi tefsir ederken e, bana vahyen bildirilmedikçe bilemem e, şeklinde tefsir etmişler. Ben gaybı da bilmem ayeti kerimesini. Bana vahyedilmedikçe bilmem şeklinde tefsir etmişler ki isabetli olan da budur.
Keza şey var. Zaman zaman bir husumet olur aranızda. İki kişi bana gelir, husumetlerini açarlar, davalarını arz ederler. Birinizin delili, ifade kabiliyeti daha güçlüdür. E, ve ben hakkı olmadığı halde onun lehine hükmedebilirim. Evet. O kimse ateş almıştır. Ben zahire göre hükmederim, işin iç yüzünü bilemem şeklinde böyle bir hadiste gösteriyor ki
Evet. Çok bu anlamda gerçekten çok hadis var.
yani mutlak gayba Allah Resulü'nün vakıf olmadığı, her şeyi e, istisnasız, kendinde hazır bir yetenekle, bir bilgiyle bilebileceği yönündeki anlayışın doğru olmadığını ben tasavvufi eserlerde de aslında böyle çok da e, net böyle bir bilgiyle karşılaşmış değilim.
Evet.
Arkadaşımız yani bir kaynak belirtseydi belki daha iyi olurdu.
Gerçekten bu, bu önemli bir mesele. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin olmuş olacak her şeyi en ince detaylarına kadar bildiğini söyleyen gerçekten e, müteşerri bir ehli tasavvuf var mıdır? Bu ilginç, gerçekten araştırmaya değer bir konu. Ee, şurası netleşti zannediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine vahiy ile bildirilen e, gaybi bilgilere muttali olur. Bunları ümmetine aktarır. E, vahiy ile bildirilmeyen hususlarda e, gaybe ilişkin bir şey söylemesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söz konusu değil.
Evet.
Peki ne kadarına muttali kılınmıştır? Bize haberi iletilmiş e, ne kadar husus varsa o kadar.
Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim bilmemiz gereken, ümmetine tebliğ etmesi gereken ve gayba ilişkin olan her ne varsa bunu bize bildirmiştir, haber vermiştir. Ee, biz bunlardan hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi bilgisinin çerçevesinin bu kadar olduğunu, bu hususlarla sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa gaybı, mutlak geçmişi, geleceği en ince detaylarıyla bilmek ancak Allah Teala'ya mahsustur.
Peygamberlerden başka kimse gaybı peygamberler ölçüsünde olduğu gibi sınırlı ve izafi biçimde bilebilir mi? Sorusu burada anlam ifade ediyor.
Evet, bu da önemli. Şunu biz gerek sahabe-i kiram aleyhimin rıdvanın hayatından, gerekse Allah'ın has veli kullarının, muttaki kullarının hayatından, teracimi ahvalinden biliyoruz ki bizim için gayb olan bir takım hususlar o keramet kavramı çerçevesinde Allah Teala'nın veli kulları için de söz konusu olabilir. Yani onlar bizim için gayb olan hususlarda muhtelif yollarla bilgi sahibi olabilirler. Nedir bu yollar? Birincisi ilhamdır. Yani ilhamın bir bilgi kaynağı olduğunu ve Allah Teala'nın veli kullarına doğru bilgi anlamında bir şeylerin ilham edilebileceğini biz hadis-i şeriflerden biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki sizden önceki ümmetler arasında muhaddesun vardı. Kendilerine ilham edilenler, hadise muhatap olanlar. Benim ümmetim içinde de varsa o Ömer'dir buyurmuş Hazreti Ömer radıyallahu anh için. Dolayısıyla böyle bir hadise, ilhama muhatap olan insanlar vardır. Bu hadsin bizim için gayb olan hususlara ilişkin olması da imkan dahilindedir. Böyle olma, olmasına bir engel, bir mani yoktur. Keza Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nübüvvet kapısının kapandığını, sadece nübüvvet cüzlerinden bir cüz olan sadık rüyanın baki olduğunu, mümin için kendi gördüğü rüyanın ya da kendisi için başka bir müminin gördüğü rüyanın bu cüzlerden bir cüz olarak hakikati ifade edebileceğini bize sahih rivayetlerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş.
Kur'an'da da bunun yeri var. Ben Mahmud Efendi'den duymuştum. Allah sıhhat afiyet versin kendisine.
Amin.
Taha suresinde İz evhayna ila ummike ma yuha en iqzi fihi diye devam eden ayet-i kerimede Hazreti Musa'nın annesine, bir peygamber değil, annesine biz vahyettik buyuruyor Allah Azze ve Celle. Onu bir tabutun içine koy, Musa'yı, yavrunu, bebeğini tabutun içine koy ve onu nehre bırak.
Evet.
Nehirden onu, onun ve bizim düşmanımız olan kimse alacaktır. Yani henüz daha olmuş değil. Nehre koy diyor. Baştan Allah Azze ve Celle tarafından kendisine talimat veriliyor.
Nehre tabutu koyduktan sonra onu, onun ve efendim bizim düşmanımız olan kimse alacaktır şeklinde.
Sandığı, evet.
Yani demek ki Hazreti Musa'nın annesi Allah'tan almış olduğu bu ilhamla o da e, Hazreti Musa'nın nehirde kim tarafından ele alınacağını, ki bir gayiptir, gelecekle alakalıdır, bilmiş oluyor ki Kur'an-ı Kerim'de de peygamber dışı efendim bir şahsiyetin böyle Allah'ın bildirmesi suretiyle e, gaybı sınırlı da olsa, belli bir noktadan da olsa bilebileceğini görüyoruz. Ama bu şöyle bir önermeyi doğru kılar mı? Veliler gaybı bilir şeklinde bir önerme doğru olur mu hocam?
Hayır. Yani mutlak anlamda peygamberler için söz konusu olmayan bir şey, veliler için evleviyetle söz konusu olmaz.
O zaman yani peygamberler gaybı bilir, veliler gaybı bilir şeklindeki bir cümle de yanlış anlamaya açık bir cümle.
Burada mutlak böyle bırakmamak lazım. Yani kendilerine bildirilen kadarını bilirler. Mutlak anlamda bilmezler. Kendiliklerinden bir bilgiyle bilmezler. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'la Hızır diye bilinen o bir ledünni ilme vakıf kılınan kul arasında geçen hadiseler de bize net olarak gösteriyor ki, evet, bir peygamber için bile meçhul olan, gayb olan bir takım hususlar, peygamber olup olmadığı hakkında tartışma bulunan, ihtilaf bulunan Hızır diye ifade edilen kişi için gayb değildir. O onlara muttali kılınmıştır. Dolayısıyla bunun çerçevesini çizmek gerçekten zor. Yani ama mutlak olarak şunu söyleyebiliriz. Geçmiş, gelecek, her ne olmuş, her ne olacaksa bütün detaylarıyla bilirler demek doğru değil. Allah Teala'nın muttali kılmasıyla ve muttali kıldığı kadarıyla bilgi sahibi olurlar. Onun dışındaki hususlarda e, onların da gaybı mutlak bildiğini söylemek doğru olmaz.
Hocam rejisörün bir sorusu var. Ona bir <laughs> imtiyaz tanıyalım. O da diyor ki zaman zaman e, bazı insanlar rüya görüyor. Rüyada şöyle olacak, böyle olacak şeklinde haberler alıyor ve hakikaten de orada konu edilen olay gerçekleşiyor. E, dolayısıyla rüya yorumu yahut rüya vasıtasıyla da zaman zaman bazı insanlar, saf temiz kalpli insanlar gelecekten parça parça da olsa haberdar olabilir mi? Zaten rüyalarla ilgili olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetin kırk küsür parçasından bir parçadır şeklindeki beyanatı, rüyanın da bir ilham olduğunu, metafizik bir bilgi aracı olduğunu, rahmani olan saf, duru yahut sadık rüyanın da böyle bir bilgi kaynağı olabileceği ve rüya yoluyla da yahut keşif, zuhurat yoluyla da yine ölçülü, sınırlı ve Allah'ın bildirmesiyle gayba dair kare kare bilgi sahibi olmanın mümkün olduğunu söylemek doğru olur.
Sadık rüya diyoruz buna. Burada Bediüzzaman merhumun çok güzel bir tespiti var. Keşfiyat tevile, rüyalar tabire muhtaçtır.
Hmm. Tabii o da var.
Evet.
Yani rüyadaki Aslında yani ilhamla vahiy arasındaki temel farkı da bu ifade ediyor. İlham biraz daha bulanık, kapalı, biraz sembolik.
Evet, evet, evet.
Özellikle rüyalarda bu böyle, keşiflerde bu böyle. Yani peygamber olmayan bir insanın e, vehmi ve hayali devreye girdiği için onu çok doğru tabir etmek, doğru tevil etmek de burada çok önem ifade ediyor.
Okumak, okumak önemli. Evet.
Yani zaman zaman bilgi doğru olabilir de yorumu ve uyarlaması yanlış olabilir.
Evet.
Zaman zaman da çıkmadığında insanlar mahcup olabiliyor. Burada böyle bir arıza da söz konusu olabilir. Hocam e, o zaman e, şöyle bunu sonuç cümlesiyle ifadelendiriyoruz. Ne peygamberler ne veliler mutlak olarak gaybı bilir denemez. Gaybı ancak ve ancak Allah bilir mutlak anlamıyla. Ancak peygamberlere de velilere de birincisine vahiy yoluyla, ikincisine ilham yoluyla yahut saf temiz kalpli müminlere de rüya yoluyla zaman zaman Allah'ın dilediği ölçülerde ve sınırlarda gaybtan kareler açılabilir, gösterilebilir, bildirilebilir.
Evet.
Bu ölçülerde bunu abartmamak, büyütmemek, buradan kendine bir nüfuz tesisine kalkışmamak kaydıyla bizim inancımızda ilgili ayetler olsun, hadisler olsun ve İslami ilimler e, tarihindeki veriler olsun gösteriyor ki böyle bir e, kanaate sahip olmak e, doğru olsa gerek.